Ortalama bin bin beş yüz kişiye yol tarif ediyoruz.
O bin bin beş yüz kişinin aradığı yer tuvalet. Esnaf açıklama yapmaktan bunalmış, ziyaretçiler de Kapalıçarşı'da tuvalet aramaktan.
I try to find one. That's very difficult. So you have to go in a restaurant, but where do you find a restaurant?
Bilmeyenler için söylüyorum, şu an kapısında kilit olan yer içinde hanlar hariç dört bin beş yüz tane dükkan olan Kapalıçarşı'nın en büyük tuvaleti. Bu taraf bayanlar için, diğer tarafsa erkekler için. Bayanlar için olan bölümde sadece üç tane kabin var. Erkekler için olan bölümde de sadece sekiz tane kabin vardı. Bugüne kadar zaten yetmiyordu. Şimdi kapısına kilit vuruldu. Çünkü Kapalıçarşı Esnaf Derneği İSKİ'ye olan yüz on dört bin liralık su borcunu ödemedi. İSKİ de suyu kesti. Belediye de tuvaletin anahtarını aldı. Olan da hem turiste hem de çarşı esnafına oldu.
Belediyenin buranın restore edilerekten fiziki şartlarının yerine getirilip tekrar ihaleye verilip bir an önce faaliyete geçmesini istiyoruz. Çok kötü koku var. Yer belediyenin yeri. Bunlar tekrar ihaleye çıkacaktır.
Kapalıçarşı Esnaf Odası belediyeyi suçluyor ama esnaf öyle düşünmüyor.
Yani bunun yani kirasını ödemediler. Kirasını ödemeyince, su parasını ödemeyince demek ki bundan dolayı kapattılar. Bunun tek sorumlusu dernektir. on beş gündür, yirmi gündür yaşıyoruz ama daha ne zaman açılacağını bilmiyoruz. Ha biz de o zaman gelsin dernek bizi aydınlatsın.
Şimdi gözler belediyede. Tuvaleti yeniden açacak bir formül üretmelerini bekliyor.
And even if it would be open, do you think you would like to use it the way it looks?
It's a little scary.
Okay.